Bir şey, TC numarası var mı bizde?
Belediyeden kimsenin var mı numarası?
En azından müdahale falan ediliyor değil. İsim yazmıyor mu?
Cahit Temel. Akrabası.
Hı. Ya o anda o işte o şeyde düşünmüyor.
Denize tezler boğulmaz biliyor musun? Ama yetişemez.
Abi canım yani. Evet.
Kalem orada yere düşmüş. Kalem orada yere düşmüş.
Bir şey, TC numarası var mı bizde?